Merhaba, benim adım Ahmet Babür, soyadım Emek. Okula gidiyorum. sekiz yaşındayım ve ikinci sınıfım.
Peki hangi konuda bize bir şeyler öğreteceksin?
Bugün çarpma konusunu geçmeyeceğiz. Toplama konusundayız şu an.
Peki.
Ve toplama konusunda bir basamakla bir basamakla artma, bir basamakla iki basamakla artma, iki basamakla iki basamakla artma öğreneceğiz.
Tamam, peki. otuz üçün karesi kaçtır? Böyle zor bir soruyu cevap verebilecek misin matematik bilginle?
Sorunun cevabı bin seksen dokuzdur.
Nasıl yaptın peki?
üç aşağı üç yukarı yöntemini kullanırken, kullanarak ve üç aşağı üç yukarı yöntemi şöyle.
Nasıl oluyor?
otuz çarpı otuz artı ordudurum. Ve üç çarpı otuz artı yapıyoruz. üç çarpı otuz artı yüz sekizdir. Bir sıfır atıyoruz, bin seksen. üç çarpı üç dokuz. bin seksen dokuz. Cevap bin seksen dokuzdur.
Oo, çok ilginç bir yöntemmiş. Peki bunu hemen öğreneceğiz mi yoksa bu ileriki derslerde mi?
İleriki derslerde şu an toplama konusunu öğreniyoruz.
Tamam, şimdi sana soruyorum. Sen de kendi yöntemlerinle bize bunları kolay yoldan nasıl yapılır anlat bakalım. altı artı dokuz.
Artı artı dokuz mu? on beş. Ve bu nasıl yapılıyor açıklayayım. Artı, artıdan biri dokuz ekliyorsun, ona beş kalıyor. on artı beş yapıyorsun ve on beş oluyor.
Çok iyi.
Birisi bir yukarı, birisi bir aşağı çıktığı için de toplama sorunundan sorun olmuyor hiç.
Anladım. beş artı yedi.
beş artı yedi mi? İlk önce kolaylık olsun diye beş artı yedide yedinin ikisini atacağız. beş artı beş olacak. beş artı beş eşittir on. Attığımız ikiyi geri alıp onun üstüne koyuyoruz, eşittir on iki. Sonucumuz on iki.
Çok iyi.
Başka sorular var mı?
Devam ediyoruz. dokuz artı dört.
dokuz artı dört mü? dokuz artı dört eşittir on üçtür. dörtten dokuza bir ekleyerek on olur ve üç kalır ve hiçbir şey değişmez toplama ya da çıkarma sonucu olarak. on artı üç eşittir on üçtür ve sonucumuz on üç.
dokuz artı sekiz.
İlk önce bunu kolaylaştırmak için on artı yedi yapıyoruz ve hiçbir şey değişmiyor toplama ve çıkarma olarak. on artı yedi eşittir on yedi.
Evet. yedi artı altı.
yedi artı altı mı? İlk önce beş artı sekize taşıyacağız bu durumu. biri yediye atacağız ve sekiz artı beş olacak durum. sekiz artı beş on üç olunca sonucumuz da on üç.
Çok iyi. Şimdi bir basamaklarla iki basamaklardan soracağım. Onlardan da bize kendi yöntemlerinle anlatırsın. on sekiz artı altı.
on sekiz artı altı mı? İlk önce kolaylaştırmak için artının ikisini on sekize ekliyoruz ve yirmiyi buluyoruz. yirmi artı dört eşittir yirmi dörttür.
Çok.
Sonuç yirmi dört.
Evet. yirmi sekiz artı altı.
yirmi sekiz artı altı mı? İlk önce iki artının ikisini yirmi sekize ekleyip otuz sonucunu buluyoruz ve dört kalıyor elimizde. otuz artı dört eşittir otuz dört oluyor ve sonucumuz, sonucumuz bu oluyor.
O çok iyiymiş. otuz dokuz artı dokuz.
otuz dokuz artı dokuz mu? dokuzdan bir ekledik otuz dokuza kırk. kırk artı sekiz eşittir kırk sekiz. Cevabımız kırk sekizdir.
Evet. kırk üç artı yedi.
kırk üç artı yedi mi? kırk üç artı yedi eşittir elli. Kendine tamamlanan bir sayı olduğu için hiç artma çıkarma bir yere şey yapma gibi bir şeye gerek kalmıyor.
Gerek kalmıyor. Evet. doksan sekiz artı dokuz.
doksan sekiz artı dokuz mu? İlk önce dokuzun ikisini doksan sekize ekleyerek yüz buluyoruz ve dokuzdan iki çıkıyor ve yedi kalıyor. yüz artı yedi eşittir yüz yedi. Sonucumuz yüz yedi.
Çok iyi. Şimdi iki, iki basamak artı iki basamağa geçiyoruz. seksen sekiz artı on iki.
seksen sekiz artı on ikide ilk önce seksen sekizin sekizine iki ekliyoruz ve on sonucunu buluyoruz. seksen sekizin sekizi azalıyor ve on oluyor sonucu. seksen sekiz doksan çıkıyor. on iki de ona düşüyor. doksan artı on eşittir yüz.
Oh, çok iyi.
Sonuç yüz.
doksan dokuz artı yetmiş altı.
doksan dokuz artı yetmiş altı mı? İlk önce yetmiş altıdan biri doksan dokuza ekliyoruz ve yüz çıkıyor.
yetmiş beşi de yüze ekleyince yüz yetmiş beş sonucunu buluyoruz.
Çok iyiymiş. Peki kırk dokuz artı kırk dokuz.
kırk dokuz artı kırk dokuz işleminde kırk dokuzdan diğer kırk dokuza bir ekliyoruz ve elli artı kırk sekiz oluyor durum. elli artı kırk sekiz de doksan sekiz olduğu için sonuç doksan sekiz çıkıyor.
Çok iyi. elli artı elli üç.
elli artı elli üç mü? İlk önce ellileri topluyoruz. elli artı elli yüz. üçü de ekliyoruz, yüz üç.
Peki yetmiş beş artı yetmiş beş.
yetmiş beş artı yetmiş beşte ilk önce birleri topluyoruz. beş artı beş on. yetmiş artı yetmiş de yüz kırk ve on on artı yüz kırk eşittir yüz elli. Sonucumuz yüz elli.
Çok iyi, çok e, güzel yöntemlermiş. E, bugünkü sorularımız bu kadar.
Videomuz bitmiştir. İyi günler.